Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renkten çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, ipim şöyle Pollyanna Baby tığ şişim üç numara. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizi zincir çekerek başlıyoruz. Yapacağımız model bebek battaniyelerinde, çantalarda, birçok yerde kullanabileceğimiz çok güzel bir model. Zincirlerimizi biraz gevşek yapalım. Alt kısımda germe olmasın. Evet, model anlatabilmek için bu kadar zincir yeterli. Şimdi buradan ilmeğimi uzattım. Hemen birinci zincir boşluğumdan geçerek ilmeğimi çıkarıyorum. Buraya bir zincir kapattım. Tekrar aynı yere çıkardım, uzattım. Bir zincir çekerek uzatıyorum. Aynı yere kapattım ve uzattım. Bir ilmeğimiz vardı. Burada da üç tane aynı yuvanın içine yaptık. Hemen sıradaki zincir boşluğuma batıyorum. Burada şöyle zincir çekmeden uzatıyorum. Hemen yanındaki zincir boşluğuma atlıyorum. Burada da yine üç tane şöyle zincir çekerek kapatıyoruz. Hemen yanındakine çıkardım ilmeğimi. Sıradakine bir ilmeğimi çıkardım, bir zincirle kapattım, uzattım. İlmeğimi çıkardım, bir zincirle kapattım, uzattım. Hemen sıradakine geçiyorum. Bir ilmek çıkarıp uzatıyorum. Sıradakine geçiyorum. Buraya yine üç tane kapatarak uzatıyoruz.
Sıradakine geçiyorum. Yine bir ilmek uzatıyorum. Hemen sıradakine geçiyoruz. Burayı yine tekrarlıyoruz. bir, aynı yere iki ve üç. Hemen sıradaki zincir boşluğuma bir ilmek uzattım. Yanındakine yine üçlü kapatıyorum. Tekrar aynı yere bir zincir çekiyorum, kapatıyorum. Aynı yere bir zincir çekiyorum, kapatıyorum. Hemen sıradakine batarak buraya bir ilmeğimi uzatıyorum. Şu kadar model anlatabilmek için yeterli. Şimdi buradan ilk şuraya bakın. Hemen tekli çıkarıyorum. Şurada üç tane aynı yuvanın içinde kapatmıştık. Üçünü beraber kapattım. Şuraya yine şöyle tek kapatıyorum. Arada olan. Hemen şuraya yine bakın. Üçlü çıkarıyorum. Yine tekli. Bir üçlü, bir tekli. Tekrar şuradaki üç tane aynı yuvanın içinde yaptığımızda tek seferde çıkarıyoruz. Şuraya araya bir tane yapmıştık. O bir taneyi kapatıyoruz. Tekrar üçlü, üçlüyü kapatıyorum. Şöyle ipim yarıldı. Tekrarlıyorum. Tekrar bir taneyi. bir üç şeklinde, bir üç şeklinde bu şekilde devam ediyor. Hemen üçünü çıkardım. Sonda bir tane kaldı. Bu ikisini de ilmeğimle beraber bu şekilde yaptık. Şimdi ilmeğimi uzatıyorum. Hemen şu baştakini saymıyoruz. Şu üçünü bir, iki, üç. üç ilmeğimin arasından geçiyorum. Bu şekilde ilmeğimi uzatıyorum. Arada bir tane şöyle çekmeden tekli ilmeğimiz vardı. Onun içinden bakın şöyle iç tarafından geçerek burayı yine üç tane kapatıyorum. bir, iki üç. Hemen sıradaki bir, iki, üçü üç taneyi geçiriyorum. Kapattım. Burada tekli ilmeğimiz var. Onun içinden geçerek bir, iki ve üç. İlk sırada nasıl yaptıysak aynı şekilde yapıyoruz. Aynı şekilde değil, sadece aradan geçiyoruz. Şurada ilk sıra sadece farklı, pardon, diğerleri hepsi aynı. Üçünün arasından geçtim. Hemen burada tekli bir ilmeğimiz var. Arasından geçerek burayı da kapatıyoruz. İlmeğimi çıkardım. Bir zincirle kapatıp uzatıyorum. Yine şu üçünün bir, iki, üç, üç tane sık iğnemiz sık iğne ile kapatmıştık. Zincirle üçünden geçtim. Şurada tekli bir ilmeğimiz var. Oradan geçerek bir, iki ve üç. Yine bir, iki, üç. Üçün arasından geçtim. Kapattım. Hemen burada yine bir ilmeğimiz vardı. Onun içinden geçerek bir, iki, üç tane ile kapattım. Burada bir, iki, üç, bir, iki, üçünden beraber geçerek kapattım. Şurada şöyle ilmeğimizi uzatmıştık. İkili alarak kapatıyoruz. Burada tek, yine tek, bu sefer üç. üç taneyi tek seferde şöyle çıkarıyorum. Tekrar arada kalan teki tek seferde alıyoruz. Diğer üçünü de tek seferde. Aradaki bir taneyi bir seferde, diğer üçünü bir, iki, üç tek seferde. Bir tane tek sefer üç çıkarıyorum. Bir ilmeği ve üç ilmeği. Şimdi buradan bir ilmeği, bakın Şuradan da çıktım. Hemen şuradan ilmeğimi uzatıyorum. Burayı atlıyoruz. Hemen şuradaki ilmeğimizin şöyle yatırarak içinden içinden geçerek bir, iki ve üç. Tekrar aynı işlemle bir, iki, üç. üçün arasından geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Burada bir ilmeğimiz kalıyor. Üçlü birli, üçlü birli içinden geçerek buraya da bir, iki, üç. Hemen bir, iki, üç, üçün arasından geçiyorum. İlmeğimi uzattım. Burada bir tane kaldı. Ondan içinden geçiyorum. bir, iki, üç. Şuradan yine üç tane aldım. İlmeğimi uzattım. Bir tane kaldı arada. Onun da içinden geçerek bir, iki ve üç. Bu şekilde sıra başına kadar devam ediyoruz. Hemen sıra sonunda göstereyim. Son ve başlar. Hemen üçün içinden geçerek uzatıyorum. Burada başta bir ilmeğimiz var. Oraya batarak buraya da üçlü yapıyoruz. bir, iki ve üç. Şurada iki ilmeğimi arasından geçerek uzatıyorum. Yine tekli çıkıyorum ve üçünü beraber kapatıyorum. Tekli çıkıyorum. Üçünü beraber kapatıyorum. Tek ve üç. Tek, üç. Tek, üç şeklinde sıra başına kadar geliyoruz. Burada iki kaldı. İkisini de kapatıyorum. İlmeğimi uzatıyorum. Yine üç ilmeğimin içinden geçerek aynı işlemi yapıyoruz. Ben hemen büyük bir parçada yapacağım. Son haliyle hemen geleceğim. O kadar güzel bir model ki görünce çok beğeneceksiniz, hak vereceksiniz. Şöyle yine üçün arasından geçiyorum. Değişen hiçbir şey yok. Tek ilmeğimin içinden geçerek buraya yine üç tane zincirle kapatıp uzatıyoruz. Evet, hemen ben büyük bir parçada yapacağım. Son haliyle hemen geleceğim.
Evet, sıra sonuna geldik. Burada iki ilmeğimizi arasından geçirerek tığımızı uzatıyoruz. Tek göstermiştim. Tekrar gösteriyorum. Çift ve burada üçlü alıyoruz. Tek ve üçlü şeklinde bu şekilde modelimiz devam ediyor. Hemen ben büyük bir parçada yapıp tekrar geliyorum. Evet, ben büyük bir parçada yaptım. Bu şekilde geldim. Bakın gerçekten de çok çok güzel, çok tatlı bir model olduğunu düşünüyorum. Bunu bebek battaniyelerinde, çantalarda, yeleklerde, atkılarda birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model. Bunu ince iple yaptım arkadaşlar. Diğer size gösterdiğim parçayı ise kalın iple yaptım. Dilerseniz kalın iple, dilerseniz de ince iple yapabilirsiniz. Dediğim gibi hangisini tercih ederseniz iki seçenek. Şöyle burada. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.